Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size maske yapımını anlatacağım ve bunun için gerekli olan malzememiz şu şekilde küçük bir kumaş. Bunun da ölçüleri 20'ye 20 santime 15 santim. Şu şekilde göstereyim. Ve 2 adet lastiğe ihtiyacımız var. Benim evde siyah vardı, o yüzden siyah bir lastik takacağım. Bunun için de pamuklu kumaşları kullanabilirsiniz. Nevresim parçasından kalan bir kumaş olabilir. Yastık kılıflarından olabilir. Evinizdeki herhangi bir kumaşla yapabilirsiniz. Şöyle öncelikle kumaşın arkasını çeviriyorum, ters tarafına. Bu kumaştan 15'e 20 santimden 2 adet olması lazım. Ama zaten ben şurayı dikeceğim için hiç ortadan kesmedim. Parça parça kumaşlarınız varsa da şöyle yaparsınız. Zaten orayı dikip birleştireceğiz. Şöyle göstereyim. Yani bu şekilde üst üste koyuyoruz. Bir lastik kullanıyorum ben. Bakın, kumaşın içine yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Önce şu tarafını yerleştireyim. Ve kumaşı üzerine koyup iğneliyorum. Aynı şekilde şu tarafını da şöyle yerleştirip iğneliyorum. Aynı şekilde bu tarafına da lastiğimizi yerleştiriyorum. Şu şekilde koyup iğneliyorum. Şimdi sıra geldi dikmeye.
Bu kadar kısmını bırakıyorum ki ters çevirebilelim. Evet. Şöyle bir kısmını dikmemiştim. Oradan düzünü çeviriyoruz. Makas yardımıyla falan şöyle köşelerini çıkartabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Ama çok ince uçlu makasınız olursa dikkat edip biraz yavaş ittirin. Yoksa kumaşınızı delebilirsiniz. Çünkü çok ince uçlu makaslar oluyor. Şu kalan kısmı da şu şekilde birazdan dikeceğim. Şöyle yapıp şöyle iğneledim. Şimdi 3 tane pens yapacağız buradan. 1, 2, 3 olarak.
Bakın şöyle 3 adet pens attım. İsterseniz bunu dikerken kolay olsun diye hemen bir ütü basabiliriz. Ben hemen ütülemeyi düşünüyorum. Şimdi bakın şimdi şu dört köşeyi de dikiyoruz makinemizde. Evet, maskemiz bitmiştir. Bakın şu şekilde ağzımıza gelecek kısmı.
Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.